Evet, bayağı film çekmiş herif. Yasak mı? Ne yasak? İzlemek mi yasak? Yok artık. Ne alakası var? Çok iyi olmuş. Hoş geldin Berk. Değil. Ya Massaka abimiz bize telif atmaz ya. İnşallah. Bir dakika kardeşim. Kemal izledi mi bunu? Kemal izledi mi? İzledi mi? Tamam. Ben banlanırsam Kemal'de şikayet ederim. Kemal kusura bakma. Ben banlanırsam açar beni banlıyorsanız Kemal de banlayın derim. Tamam, temiz. Ha, banlandı mı Kemal? Neyse olsun.
Yine giriş piyancıda yakıyordu, fitili yak basıyordu, stili bas çakıyordu.
Ses mi bozuk?
Frikik. Katliam başı sonu bir film, gel yaşıyoruz, bitiripler yapıyoruz bu işi. Yapıyoruz bu işi batı ve doğu.
Amına koyayım dedim, kulaklık mı bozuldu? Ses boğuk geliyor.
Eşi, pop okulu projem aşıyor seni bu eşek. Severim Rus'u bir de ruleti, kusuyor gibi bu herif. Pusuyor musun poezi? Çevirdiniz arkamızdan onca iş, bir gün döner demiştim size geri. Yavaş yavaş bak fire verin. Yılların kültürü hip hop, sokaklar dile gelir. Bak artık birebiriz, yok kral ne de vezir.
Bu bir master plan, Sweet Bloody Clan. Kafan kırılır error, estirme lan terör. Burası benim kids'im ghetto. Herkesin kolunda teto. Kreuzberg City Mod, City of God. Gece gündüz ben sokağa yakınım. Psikopat takımım baksın. Blood in blood out. Kan içeriye da dışarı aksın.
Defkhan yok.
Savaş, dökülecek kan dökülsün damlasın yavaş yavaş. Yapışalım. Gelin ay ışığı altında ölene kadar kapışalım.
Da var naber de bizde uçak savar. Titanikler batar sonra dolar filikalar. Sakın kalkmasın götün, güneş bile batar. Bu oyunu bozacak oğlum emmi oğlum Tatar aman ay. Bir depremde kırılacak mı fay? Kurtova'ya indi çünkü bugün dolunay.
Attan önce tay ve de Çernobil'de çay içtik. Mezarlıklar var burada sanmasın Dubai.
Bir adım var, planım yok. Yürüdüm kaç, bin adım yol. Çürütür kalp, büyütür yol. Bırakıp kaç, büyünüz yok. Silah hip hop, viralim boş. Sapa bir yol, bilahit var. Favorin kim Mos Def, Big Pun, Nas, MJ, Big Pac, bir de Hidra. Takip eden bilir 10 seneden biri daha diri gelmedi hiçbiri ben gibi tahmin ederseniz arif olursunuz hadi efendiniz.
Üf.
Tahmin eder ki bir silahım var, adı rap, dile geldi mi mermilerim yok, kaçacak yeriniz yak beni bakire rahibeler gibi korkma.
Ben küçümsediğin küçük esnaf, sen büyük restoran camında yazar iflas.
Evet, çok iyi flex.
Bize beş nas beş felak yolla cano. Canı yanan illa bir şeyleri yakacak babo. Biz Dardaloğlu sana iş koyduk Rambo. Sanayi Doğan Şahin parçalanmış Lambo. Mobese görmesin çek sağa yan yol. Ayıları kitledik aga artık bize bal bol.
Adaletin emaneti kansız kancığın belinde. Mevzu zamanı bak açık kalır yerinde. Siktiğimin amcığı sanal abilik peşinde. Rapi sancağı selo manyağının elinde. Onurumdu omzumda duran müzik seti. Beni diri tutan ritimde müzik sesi. Kuşandığım mavzerin kasaturası mermisi. Saplanıp parçalar açar göğüs kafesini.
I'ma put two through your sweatsuit, one through your red boots. Potato on the burner for the red scoop. I'm that rude. Boy singing to the police, get ridiculed. You already fool. Your bitch already knew. Money in the bank. Oh, ride dirty with my woes paying dues. All metal gold, no Grey Goose. Acting like my shit loose. Cold facts, we can flip to a whole nother page in a whole nother age. Motherfucker, motherfucker.
Boşalt arazi, rapim çok asabi. Masaka assassin, oyunlar başlasın, başlasın. 36 yabani, kanun yok anarşi. Bu dünya hayali, okyanus masmavi. Yine katliam, başlar yine vardiyam. Rastla benim baskıya, rap mi ara askıya. Piyasada biziz aslında, sokağa yedirim basına. Karakter 2 asılgan, şeytanı kovdum başımdan.
Kan mı var burada? Evet varmış.
Ölmedim bak piçko, aşofman altı pistol. Ateş üstü oyna burada risko. Bağcıklarımı sıkı bağla şişko. Magazin, medya basın, Diablo harbi psiko. Ah kalbim, hayat beni zorla. Buraya itti yine zorla. Yine seyahat, yine tonlar. Cennetin yolunu bana sorma.
Olsun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi TT olabilir bak Benim bitmedi pilim değerimi bil deme mille de ben bu da binde birim.
R6 yeni operatör.
Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle liriktim iyi mi? Dellenmemelime mic'teki tangeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma taptı bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım dilimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını.
Lucifer, biz sokaklardayız bir sıfır. Kısır döngü çatışması, olayların yatışması. Uzun sürer vicdan Atışması Doçkayla Bixi ile ateş nasıl katliamım harikasın. Düşmanların hali nasıl halüsinasyon yok ama şapkadan çıkan bir asıl kardeşlere franchise ama nasıl kimse boşuna kasılmasın tecavüzcü sapıkları asın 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 asın.
Ellerini çek, kan lekesi değil fat flag itfaiyeye destek ol eskilere respect ortam uğruna peşkeş çekip düştüğün keşfet olur sonun ya çek medya katliamla dehşet.
Tepki kısmı bayağı iyi.
Sikimde değil sevme, tek işim üretmek, zindan olsa rap yerim bir ömür müebbet. Kapşonunu çek, sokaklarına düşekle, aynı Biggie Smalls gibi tep.
Katliam anı yine başım dertte. Ne hayat sigortası ne diyorsun abim sen? Aşık Veysel gibi kör olsam daha iyi, görmek istemiyorum bu sahte. Leyla'la Mecnun'un hikayesi yok burada. Mahallemin kötü çocukları yine pop yapıp arkamdan konuşup yüzüme güler. Bir diş çak yapsam hemen bana küser.
Çektik cefa, dinledik Sago Ceza. Etnik, fatal, başarı göze batar.
Tarama kalaşat at, yanına bir deli panik atak. Bir gece gelirim adamın evinin önüne olurum karabasan.
Çok çektik pislik, bana acılar efektif. Yo flex bitch var teknik, beni bulamaz dedektif.
Katil ol git maske tak, İstanbul Berlin vazgeç up. Küçükken Denzel pump it up, you got the server level up.
Evet, bu da herhalde Katliam 5'in göndermesi. Güzel, güzel.